Değerli arkadaşlar, şimdi de Cox regresyon analizinden bahsedeceğim. Cox regresyon analizinin önce kullanım yeri, endikasyonlarından, arkasından da S P S S uygulamasından bahsedeceğim. Bu oturumu tamamlarsanız Cox regresyon analizi yapılabilecek durumları, durumları açıklayabilmenizi ve S P S S kullanarak Cox regresyon analizi yapabilmenizi, S P S S çıktısında yorumlayabilmenizi bekliyoruz. Örneğimiz Kaplan-Meier'dekine benzer şekilde diyabetli hastalarımıza altmış ay boyunca retinopati gelişimi açısından takip ettik. Hastalarımızı takip ettik. Ama burada bu sefer iki faktörün acaba retinopati gelişti mi gelişmedi mi, buna etkisi var mı diye iki faktörün etkisini inceledik. Cinsiyetin ve eğitim durumları. Demek ki birden fazla faktör bu sefer acaba retinopati etkisi var mı yok mu, bunu e, zaman içerisindeki etkisini incelemek üzere bir araştırma yapmak istesek o zaman Cox regresyon analizi daha uygun bir analiz yöntemi olacaktır. Uygulanan tedavi yönteminin yanı sıra bireyin yaşı, cinsi, kanser evresi gibi pek çok prognostik öğe olguların sağ kalım durumunu etkileyebilir. Dolayısıyla bir açıklayan bağımlı değişken sağ kalımımız var bizim. Bir de e, açıklanan, sağ kalım açıklanan değişken olarak tanımlandığında, adlandırıldığında olguların sağ kalma durumunu belirleyen öğelere de açıklayıcı değişkenler ya da kafa karıştırıcılar, confounders, kafa karıştırıcı faktörler, risk etmenleri ya da bağımsız değişkenler diye isimlendiriyoruz. Sağ kalım süresine burada iki ya da daha fazla sayıda bağımsız değişkenin bir arada belirleyici etkisinin olup olmadığını inceleyebiliyoruz. Onun için çoklu çözümlemeye ihtiyacımız oluyor. Bir arada olması önemli. Birbirleriyle de ilişkilerine bakarak bu e, koyduğumuz, analize koyduğumuz değişkenlerin birbirleriyle olan ilişkilerine bakarak analiz yapma fırsatı veriyor. Bu açıdan Cox regresyon analizi ya da Cox oransal risk modeli diye de isimlendiriliyor. Bu analiz bizim için çok uygun bir yöntem. Bağımlı değişken gruplanmış olan sağ kalma ve ölme ikili seçeneğinden oluşuyor. Sağ kalmaya sansürlü gözlem diyoruz. Yani olay meydana gelmemiş.
İdeal olanı neydi? Uzun süre takip edip onları da ölünceye kadar gözlemlemekti ama bizim sonuçta bir araştırma süremiz var. O süre içerisinde olay meydana gelenler olacak, ölenler olacak veya e, sağ kalma ikili bir değişkenimiz olacak. Bağımsız değişkenlerim nasıl olabilir? Onlar herhangi bir şekilde olabilir. Kategorik olabilir, gruplanmış veya numerik olabilir. Sürekli şekilde de olabilir değişkenler. Evet, Cox regresyon analizinde sağ kalım etkilediği düşünülen iki ya da fazla bağımsız değişkenin birbirleriyle olan ilişkileri de dikkate alınarak zaman içerisindeki etkileri değerlendirilebilir. İki ya da fazla sayıdaki değişkenin bir arada değerlendirildiği bir yapı oluşturulması ve bu yapı içerisinde istenen değişikliklerin, değişkenlerin konulabilmesi nedeniyle burada da gene bir modelden bahsediyoruz. Arzu ederseniz regresyon analizleri bahsimize geri gidip tekrar bakabilirsiniz orada. Ee, demiştik ki model oluşturmak çok önemlidir. En önemli husus bir regresyon analizinde modeldir. İşte burada da yine karşımıza regresyon analizi çıktığı için model gündemimize girdi. Doğru model oluşturmak en önemli başlangıç noktamız olacak. Evet efendim. Bu kısımda bu kadar. S P S S ile demonstrasyonunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.